Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Deniz Taşkafa. Bugün sizlere Supermarket Simulator'da sıfırdan herkesin anlayabileceği bir şekilde oyununuzun hızını 10, 5, 3, 2, 1.5, 1 ve 0.5 hızlarına nasıl legal bir şekilde mod kurarak getirebileceğinizi anlatacağım. Unutmayın, bu bir hile değil, Steam'e gelen bir mod olarak karşınıza çıkıyor. Oyun online bir oyun olmadığı için de her türlü istediğiniz modu kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dükkan bir kapansın, ben size detaylı göstereyim. Eğer merak ettiğiniz başka modlar varsa onları da muhakkak yorumlara yazın. Onların da detaylı kurulum videolarını sizlerle paylaşacağım. Özellikle desen sanırım çok isteniyor. Daha denk gelmedim, hiç paylaşmadım ama bakacağım. Şimdi değerli arkadaşlar, isterseniz günü de bir kapatalım. 77 müşteri, 14.000 dolar ciro ve bu şekilde kapattık. Şöyle oyunu kaydediyorum. Oyundan çıkıyorum abi. Şimdi arkadaşlar nexusmods.com/supermarketsimulator kısmına gelin. Buradan bir tane dandik dündik bir hesap açmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa bazen modlara erişiminiz olmuyor. Site önceden serbestti, artık site bunu kapattı. Burası bir mod paylaşım sitesi. Şu slash da bizim süpermarkete girmemizi sağlıyor. Ben en başta her zaman olduğu gibi Bepi'nin kurulumunu anlatacağım. Bunu bilenler burayı pas geçsin. Daha önce mod kuranlar bunu biliyordur. İlk defa izleyenler dikkatlice izlesin. Arkadaşlar Supermarket Simulator'e girdikten sonra şuradaki linke iyi bakın. Bak şu kısma. Şuradan Popular All Time, yani bütün zamanların en popüler moduna bir kere tıklasın. Burada 275.000 defa indirilen Bepin moduna sağ tıklayın, yeni sekmede açın. Hemen sağ üstten manuel indirmeye basın ve buradan Slow Download tuşuna basarak indirin. İndirdikten sonra şöyle indirilenler klasörüne şöyle bir şey gelecek. Tobase Bepin paket bilmem ne diye. Şimdi bunu şöyle kenara kaydırıyorum, artı ufaltıyorum. Bu gözümün önünde dursun. Steam'den oyun ayarlar dosyasına tıkladım. Buradan yerel dosyaları yönete arkadaşlar göz ata tıklıyorum. Şu anda benim önümde oyunun dosyaları ve indirdiğim dosyalar var. İndirdiğiniz her şeyi hiç dokunmadan RAR'dan direkt buraya çıkarın ve hedefteki tüm dosyaları değiştir deyin. Sizde yoktur muhtemelen de, varsa da eğer mod kurmadıysanız değiştirin. Ama sizde olmaması lazım. Ben de zaten modlar kurulu olduğu için böyle bir uyarı var. İndirdim, kapattım. Buradaki dosyaları da buraya bıraktım. Okey miyiz? Okeyiz. Bunu kapatmayın, bu dursun. Şimdi az sonraki modumuza geleceğiz. Arkadaşlar modumuzun adı Popular All Time'a geldik. Hatta gerek yok ona aslında. Fast yazmanız yeterli. Şöyle Fast Forward diye bir mod çıkıyor. Forward. Buna tıklayın. Çıkmazsa da linkini ben atar mıyım? Ha, çıkmazsa linki /mods/71. Linke koymam çünkü ben bunları stok çekiyorum. İleride paylaşıyorum. Unuturum.
Çıkmayanlar için modun linki burada. Aşağı doğru iniyorsunuz. Aşağı yok, yukarı doğru geldiniz. Manuel indirmeye sağ tıklayın. Yeni sekmede aç deyin. Yine manuel indirmeye tıklayın. Şu linke tıklamayın. Alttaki download'da sarı butona tıklıyorsunuz. İndir deyin. Buradan beleş olanı, yani yavaş indirmeyi seçin. Zaten 20 kilobayt, ne kadar yavaş inebilir? Bir saniyede inecek şimdi. İndi. Evet, burada. Gördüğünüz gibi dosyamız buraya geldi. Çift tıklayın, açılsın. Şöyle şunları kapatalım. Şimdi arkadaşlar bunun içerisinde bazı şeyler var. Görüyor musunuz? Bak ben bunları daha önce buraya atmışım. Abi bunun içindeki bu dosyaları alın, direkt buraya atın. Ama bunun için öncesinde BEP'ini kurmanız gerekiyor. BEP'ini kurmazsanız burada BEP'in diye bir dosya olmuyor. O yüzden adımları takip ederseniz bunlar olacak. Şimdi BEP'inde ne var mesela? Plugin, gördün mü? Fast Forward diye DLL var. Buraya geliyor. Yani size tavsiyem şu: buraya geldiniz. Buradan da en başa geldiniz. Bunların hepsini tutun, sürükleyin. Hedefteki dosyaları değiştir ya da buraya yükle deyin. Olayımız tamamlanıyor arkadaşlar. Ben değiştirmeyeceğim. Zaten bende kurulu, ihtiyacım yok. Bunu kurduktan sonra yayına da bir videoya da bir beğeni bırakabilir, abone olabilirsiniz. Bununla ilgili çok güzel içerikler var kanalda. Ne ile çalışıyor? F4 ve F2, F3 ile çalışıyor arkadaşlar. F4, F2, F3 tuşlarıyla çalışıyor. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Para kasarken, oyunu hızlandırırken, ondan sonra deponun dolmasını beklerken inanılmaz işinize yarayacak bir mod. Kullanmayanlar varsa kullansın, kardeşinize dua edeceksiniz kesin. Kendinize iyi bakın. Bir abonelik bırakırsanız memnun olurum. Hoşça kalın. Bay bay.